İç aksam olsun, dış aksam olsun hepsini söktük. Şu an içeride herkesin merak ettiği boya kısmı. Tamponlarımız, ayna kapaklarımız bunlar şu an boyanıyor. Boya işleminde abicim hava şartları önemli. Merhaba arkadaşlar. Aracımız öncelikle doksan bir model Doğan L. Bu aracımızı komple temizlik boyası yaptık. Çürüğünü giderdik. Değişen parçasını değiştirdik. Kafamıza göre keyif kadar bir araç yaptık. Bu aracın hikayesi nasıl başladı? İlla ki genciz hepimiz. Bindiğimiz araç temiz olmak zorunda. Düzgün olmak zorunda. Bir gece evde yemeğimi yedim ve dedim ki bu araç niye bu kadar düzgün olmasın? Ya da niye yapılmasın? Yapılmayacak bir şey değil. Getirdik kendimiz zaten kaporta boya ustasıyım ben. Çalıştığımız yere getirdik. Müsaade etsek dedik ki biz bu aracı yapı burada, burada yapabilir miyiz? Bu aracımızı getirdik buraya biz komple soyduk. A'dan Z'ye. Her şeyini söktük. İç aksam olsun, dış aksam olsun hepsini söktük. Bu aracımızı kapı işleri, motor içi, bagaj içi her yeri olmak üzere tekrardan tadilat yaptık. Parçalarımızın hepsini sıfır taktık. Göründüğü gibi. Bizim amacımız burada modifiye değil. Bizim tek amacımız burada temizlik. Ve arabaya yakışan takmak lazım. Modifiyede ne bileyim hani saçma salak jantlar takmanın bir anlamı yok. Nasıl bir kıyafet alırken üzerine giyiyorsun. Yakıştı yakışmadı, beğendin beğenmedin o şekilde alıyorsun. Araç da aynı öyle şekilde. Yakışanı yapmak lazım. Şimdi bu aracın e, işlem kısmına yetişemedik biz. Macun işlemi olsun, astar işlemi olsun, boyama işlemi olsun. Bunları yetiştiremediğimiz için şu an içeride herkesin merak ettiği boya kısmı. Tamponlarımız, ayna kapaklarımız bunlar şu an boyanıyor. Onlar bittikten sonra da tekrardan videomuza ekleyeceğiz bunları. Boya işleminde abicim hava şartları önemli. Hava ne kadar sıcak olursa boya işlemi o kadar hızlı yürür. Soğuk olduğu zaman işlemez. Bu aracın komple bu hale gelmesi iki buçuk ay sürdü. Bu da hava durumundan dolayı.
Son olarak hayallerinizden vazgeçmeyin. Yapılmayacak hiçbir araba yoktur. Yeter ki içinizden gelsin.